Tüm bölgemizdeki yerel basınlara, ayrıca özellikle sizlere teşekkür ediyorum. Bu süreçte hep yanımızda oldunuz. Bildiğiniz üzere on ay önce Sayın Milletvekilimiz Yakup Otgöz'ün milletvekilliği için istifasından sonra meclisten seçilerek belediye başkanlığı görevine getirildim arkadaşlar tarafından. on aydır e, görevimi yürütmeye çalışıyorum. Şimdi ben e, yeni şöyle bir cümle kullanıyorum. Ben şu anda yani seçim nasıl gidiyor sorusuna şöyle bir cevap veriyorum. Ben seçimlik değil geçimlik bir belediye başkanıyım. Geçimle uğraşıyorum. Yani öncelikle Seydikemer'imizin devam eden bir belediyeciliği ve belediye başkanıyım. Ee, süreç tabii ki e, değişik e, söylemlerle, değişik yorumlarla geçti ama biz e, kendimizden emindik. E, yaptığımız işten emindik. Yani e, şöyle söyleyeyim. E, abdestimizden şüphemiz olmadığı için kıldığımız namazımızdan da şüphemiz yoktu. E, bunun için süreci yani çok rahat bir şekilde bekledik ve e, geçen e, pazar günü de adaylığımız açıklandı. E, bu süreçten sonra da tüm aday aday arkadaşlarımızla da görüştük. E, hep birlikte zaten Seydikemer'in on aydır hizmetkar olmaya geldik dedik ve on aydır Seydikemer'imize hizmet etmeye çalışıyoruz. İnşallah iki ay daha devam edeceğiz. otuz bir Mart seçimlerinde Seydikemer'imizden çok güzel bir oy oranıyla, çok yüksek bir oy oranıyla Sayın Cumhurbaşkanımıza geçenlerde de söyledim. Sayın Cumhurbaşkanlarımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şöyle bir cümle kurdum. Türkiye oy ortalamasının üstünde bir oy alarak size geleceğim ve arz edeceğim efendim dedim. İnşallah Seydikemer'imizden oylarımızı arttırarak ve Muğla Büyükşehir Belediye'mizde AK, Belediye, AK Parti Belediyeciliğe tanıştırarak e, seçimimizi tamamlayacağız ve sonra önümüzdeki beş yıla bakacağız. beş yılda neler yapabiliriz, neler üretebiliriz, neler katabiliriz? Muğla'mızın en yeni, en genç ilçesi dediğim Seydikemer'imizde beş yıllık süreçte ne hangi hizmetleri yapabiliriz göreceğiz. Ee, Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum.
Başkanım, iki aylık bir döneminiz var.
Evet.
Ee, propaganda döneminde en önemli seçmene vaadiniz ne olacak?
Şöyle yani en önemli sorusuysa eğer şu benim için e, çok değerli olan Seydikemer'imizin merkezindeki Eşen Çayı. Eşen Çayı'nın önünü mentlerle kapatarak böyle e, çevresinde vatandaşlarımızın yürüyebileceği yürüyüş alanlarını zaten oluşturduk. Yürüyüş ve bisiklet alanları var şu anda. E, orayı böyle insanlarımızın akşamları dışarıya çıkıp yürüyebileceği, nefes alabileceği bir ortam yaratacağız. En önemli e, Seydikemer'imize vaadim budur. Bunun dışında tabii ki bir sürü projelerimiz var. Yani İnönü Caddesi'nin yenilenmesi, yani o Kadıköy Caddesi diye adlandırdığımız caddemizin yenilenmesi.
Yine bir A V M projemiz var. Seydikemer Kaş Kavşağı'ndaki alanımıza yapacağımız. Ee, onun dışında Saklıkent'teki cam teras ve teleferik çok önemli bir proje. Yine Saklıkent'te yakın kaya dibinde ormandan kiralamış olduğumuz alandaki karavan park. Bu da bizim için çok çok önemli ve Seydikemer'imizin geleceği için çok önemli bir proje gibi daha çok projelerimiz var Seda Bey. Bunları tabii ki önümüzdeki seçim sürecinde hem iki aylık seçim sürecinde vatandaşlarımıza anlatacağız. Bu propagandalarımızı yapacağız.